Ne? Ne diyeyim? Ne diyeyim?
O merhaba arkadaşları.
Merhaba arkadaşlar dedim.
Bugün bir film hazırladık arkadaşlar. Adı da Pijamaskeliler Karışımı Batman Süper Dinozor Parkı. Hadi başlayalım. Videomuzu like etmeyi unutmayın. Hadi başlıyoruz. Bir karakterleri getir. Demir şimdi arka Demir çekimden çekil. Spinosaurus geliyor. Aslında bu bir hikaye. 165 milyon yıl önce dinozorların çağı. Spinosaurus'ların kuvvetle dinozorları avladığı ve dinozorların huzurla yaşadığı yer. Ama bir gün dinozorlar çok büyük bir şeyle rastlamışlar. Elbette büyük,
Dinozor.
cesur ve kuvvetli bir ejderhayla. Bu sırada bizim Spinosaurus'umuz ejderhayla ilgili bildiklerini anlamaya çalıştı. Ejderhanın adı Komodo ejderiydi. Aslında o dünyanın en büyük kertenkelesi. Komodo ejderi. Komodo ejderi bir gün Spinosaurus'u yedi. Ve Komodo ejderi onu bayılttıktan sonra götürdü.
Ne?
Sonra
Ne zaman çekim yapacağız?
Spinosaurus'un arkadaşı işte çekim yapıyoruz.
Ama ne zaman oynayacağız?
Sonra Spinosaurus'un arkadaşı gelmiş ve onu aramış. Şöyle de bağırmış. Spinosaurus neredesin? Neredesin Spinosaurus? Neredesin?
Bence saklan.
Neredesin? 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 Diye yapmış. Sonra büyük keskin gözlü ve acayip büyük arkadaşları gelmiş. Ne yapıyorsun küçük T-Rex? Spinosaurus'u arıyorum. Birkaç gün ortalıkta yoktu dedi. Sonra hemen büyük T-Rex koştu.
Ve ejderhayı yani Komodo ejderini getirdi. Yanında da Spinosaurus var. Spinosaurus uyandı. Sonra da Büyük T-Rex'e teşekkür etti. Teşekkürler Büyük T-Rex.
Ya ne zaman oynayacağız oyuncaklarla?
Merhaba arkadaşım demişler ve sonra beraber doyasıya oynamışlar. Ve bu hikaye de burada bitmiş.
Hikaye mi?
Videomuzu like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Oyuncak.